Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber OmniCraft oynuyoruz. OmniCraft ne diye soracak olursanız. Bakın, Ben 10 saatimiz oluyor. Sonra Ben 10 saatinden karakterlere dönüşüyoruz. Oyun amacı bu kadar. Ben bir tane lag biliyorum. Bu tabletten bug işe yarar mı? Bu tablet çok şey bir tablet. Çok çok Android'den daha iyi bu tablet. İnşallah kasarak olur. Kasar inşallah ya. Kasar bence, kasar kasar. Bug olacak. Bug olur inşallah. Bug. Bug olur. Bug. Bak kim ne yazıyor? Star Mode Free Mode. Arkadaşlar, benim şeyim yok Türk.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli.
Ya gene reklam mı? Yeter. Heh, atladım reklamı. Sonunda bitti be. Benim adım niye Efe? Neyse, boş ver. Gerçek adım Eyüp, niye Efe yazıyor? Hocam. Arkadaşlar, vallahi benim adım Eyüp. Ne olsam ne olsam. Şimşek. Arkadaşlar, bakın şu karakterin ismini bilenler varsa yorumlara yazsın. Bak işte neymiş? Rati. Rat. Bunun adı gerçekte böyle değil. Ben biliyorum. Ama yine neyse, hayırlısı. Arkadaşlar, gerçekten gerçek adı böyle mi? Ben böyle bilmiyorum gerçek adını. Koş koş koş. Aga be, hızım bitti. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aga be. Bu kim? Sen kimsin? Kimsin sen kırkız? Arkadaşlar, bu kırkız bence. Bu kırkızları öldüreceğim. Kesin kırkız bunlar. Arkadaşlar, bunun adı dört kol. Bakın burada Four Arms yazıyor. Ama bunun gerçek adı dört kol.
Şurada ne yaptım ben? Ne yaptım oğlum ben? Oy. Bunun tadına bak. Bunun da bak. Bunun da. Bunun da. Bunun da. Arkadaşlar abimin kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Evet. YouTube'a girin. Arama kısmına Emrullah Baba Pure yazın. Obrigado diye bir kanal çıkacak. Hemen çıkmayabilir. Altılara gidin. Hemen çıkmazsa. İşte o Obrigado kanalı benim abimin kanalı. Anlamayanlar var mı? Anlamayanlar varsa videoyu başa sarmasın da başa alsınlar. Anlamayanlar varsa. Allah. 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 Reklam çıktı.
Check out this brand new mop.
Oh be, sonunda bitti. Ne uzun bir reklammış. Arkadaşlar ismim gerçekten Efe değil. Bunu bilmeniz lazım. Efe değil benim adım. Ha. Oha lan. Şarjım 10. Arkadaşlar baksanıza. Şarjım 10. Ben görüyorum ama göremiyor olabilirsiniz. Onun için özür dilerim. Oha lan. Arkadaşlar biraz sonra video kapatırım. Video 14 dakika olunca. Öl lan. Öl. Arkadaşlar bunlar canımı çok sıkıyor. <coughs> Bunun adı ne olsun? Mehmet. Arkadaşlar bu niye bu kadar çirkin? Baksana gözü tam şurada. Bakın görüyor musunuz? Bilmiyorum ama bende gözüküyor. O ölmüyor. Heh, öldü sonunda. Yeni karaktere dönüşeceğim arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Lan.
Foyrams yazıyor da. Arkadaşlar ben şunu bir şekilde ne yaptıysam lag yapmışım oyunu. Şimdi düzelteceğim. Bunun adı Şimşek Kız. Bunun adı Rat değil arkadaşlar. Ben yapay zekaya sorup bunun adını öğreneceğim. Öğrenip geliyorum ben. Arkadaşlar çok üzgünüm. Çünkü oyunda hackerlar varmış. Daha yeni aklıma geldi. O yüzden hemen sildim oyunu. Sakın yükleyeyim demeyin Omnicraft'ı. Yüklüyse de silin. Çok önemli çünkü hackerlar var o oyunda. Yeni aklıma geldi, sildiğim için giremeyecekler. Oğlum siz kimsiniz lan? Hackerlar. Hackerlar size diyorum. Hackerlar oğlum. Ne oldu lan hackerlar? Böyle oyununuzu silerim hackerlar. Arkadaşlar sakın yüklemeyin bu oyunu. Hackerlı bu. Yeni aklıma geldi. Haçkerli bir. Haçkerli bu. Kuzenimin kanalında Sıba Bağımlısı. Bakın orada P yok. B var. Sıba derken P var. P yok orada. B var sıba derken. Bakın P yok. P olursa bildiğiniz gibi şey olur. İşte kötü bir şey olur. O yüzden bakın arkadaşlar şurada sıba gömleği yazıyor. Sıba bağımlısı. I yok orada bağımlısı derken. İ var. I yok. I yok. İ var. Bu ne lan? Hayır olmaz. Ben bebek değilim daha. Bebek bezi diyorlar arkadaşlar. Bakın şu. Nerede o? İşte vardı. Görenler gördü, göremeyenler göremedi. Arkadaşlar paramı görmediniz mi ya? Niye şaşırmıyorsunuz paramı? Aslında Duymadınız onu. Bakalım ne alabiliyorum. Aha! Aha, ekmek. Aha, ekmek var. Burada da pro gözlüğü var. Hayır. Saç ne alaka? Bakalım. Oha, 300 lira mı? Ne diyor oğlum, aldım. Aldım, vallahi aldım. <coughs> Arkadaşlar param 900'lerde kaldı. Polis olmuş muyum? Ah, alayım şöyle. Ana, bana benziyor. Gerçek hayattaki bana benzemiyor da. İşte bana benzemiyor. Gösteremem yüzümü. 100 TL'ye alıyorum. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu almayayım. Bunu aldım. Bakalım nasıl olmuşum. Tak şu. Ha. Sonra timsah ayı almıştım. Timsah ayı. Sonra gitmiştim büyük kulaklar almıştım. Kulağım nerede? Ben kulağım nerede? Dolandırıldım mı? Galiba. Aha burada, evet, büyük kulaklar. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Oy. Çok yakıştı. Şunu da takayım. İyice madenci gibi gözüksün. Arkadaşlar bakın, Herobrine gözü var buradan. Herobrine gözü var. Ben gerçek hayatta da yapabiliyorum Herobrine gözü. Ama yapmayacağım. Gözümü göstermiş oluyorum. Gördüğünüz gibi kuzenimin yüzünü göstermediği gibi abimin de ben de göstermiyorum. Evet. Abimin kanalına girirseniz ya da kuzenimin anlarsınız. Neden yaptığımı değil. Çünkü bir sebebi var. Siz bilmezsiniz.
Altına yayılamıyorum. Çünkü yüzlerde liram kaldı. Arkadaşlar ben reklam izleyerek paramı arttıracağım. Ben arttırıp geliyorum. Bakın şundan. Şu koca kafalıdan. Bakın arkadaşlar. 100 akçe yazıyor. Akçe yazıyor. Oradan yapıyorum. Altı can da yapabiliyorum. Yok ben zaten proyum. Hiç bir şey olmaz bana. Lan timsah yılım gitmiş. Acil acil koş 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 koş. Koş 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 koş. Burada tamam yaptım. Yaptım. Başarım kilidi açıldı. Şarjım 5. Acil koş. Şarj şarj şarj. Nerede lan? Lan nerede oğlum? Nerede lan? Koş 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 koş. Mecbur abiminkini takmayayım yani. İkimizinki de Honor Pad X9 da neyse. Takmayacağım. Allah Allah Allah. Allah. Arkadaşlar AFK kaldım. O dönmede elim çarpması. 13 14'te kapatıyorum arkadaşlar. 50 oldu. Oh takıl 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 dı. Tamam, taktım şarja. Oho 14 olmuş bile. Arkadaşlar bugünkü amacımız bunu yapmaktı. Yarınki videoya kaldı işte. Pardon arkadaşlar, yarınki videoya kaldı. Hepinize görüşürüz.